Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü dersimizde bir kafirin masiyet-i küfrüsü neden nihayetsiz bir cezayı, nihayetsiz bir azabı gerektiriyor şeklindeki suale cevap vereceğiz inşallah. Sual: bir kafirin masiyet-i küfriyesi mahduttur. İşlemiş olduğu inkar günahı sınırlıdır. Kısa bir zaman zarfında meydana gelmiş bir günahtır. Artık 50 sene, 60 sene, 70 sene adam yaşamış ise bu kadar bir zamanı kapsıyor. Kısa bir zamanı işgal ediyor. Ebedi ve gayri mütenahi bir ceza ile tecziyesi adaleti ilahiye uygun olmadığı gibi hikmet-i ezeliye de muvafık değildir. Merhameti ilahiye müsaade etmez şeklindeki suale mukabil cevap: o kafirin cezası gayrı mütenahi olduğu teslim edildiği takdirde kısa bir zamanda irtikap edilen o masiyet-i küfriyenin gayrı mütenahi bir cinayet olduğu altı cihette sabittir. Kafirin yapmış olduğu o günah eğer gayrı mütenahi, sınırsız bir hal, bir vaziyet olduğu eğer ispat edilirse bunu neyi gerektirir? Nihayetsiz bir cezayı gerektirir. Birincisi, küfür üzerine ölen bir kafir ebedi bir ömür ile yaşayacak olursa o gayrı mütenahi ömrünü behemahal küfür ile geçireceği şüphesizdir. Çünkü kafirin cevheri ruhu bozulmuştur. Bu itibarla o bozulmuş olan kalbin gayrı mütenahi bir cinayete istidadı vardır. Binaenaleyh ebedi cezası adalete muhalif değildir. Küfür üzerine ölen birisi eğer uzun bir ömür yaşayacak olsa veya sonsuz bir ömür yaşayacak olsa o ömrünü her halde küfür üzerine devam edecektir. Dolayısıyla onun cevheri bozulduğundan dolayı bu şekilde nihayetsiz bir cezayı gerektirir. İkincisi, o kafirin masiyeti mütenahi bir zamanda ise de sınırlı bir zaman diliminde o günahı, o inkarı işliyor ise de gayri mütenahi olan umum kainatın vahdaniyete olan şehadetlerine gayri mütenahi bir cinayettir. Gayri mütenahi, sınırsız olan o mevcudat Cenab-ı Hakk'ın vahdaniyetine, birliğine şahitlik ediyor. Buna yapıyor? Nihayetsiz bir cinayet işlemiş oluyor. Üçüncüsü, küfür gayri mütenahi nimetlere küfran olduğundan gayri mütenahi bir cinayettir. Küfür gayri mütenahi nimetlere küfran olduğundan, onları inkar olduğundan dolayısıyla yapıyor? Gayri mütenahi bir cinayettir. Dördüncüsü, küfür gayri mütenahi olan zat ve sıfat-ı ilahiye cinayettir. Küfür gayri mütenahi olan Cenab-ı Hakk'ın zatına ve sıfatlarına bir cinayet olduğundan nihayetsiz azabı gerektiriyor.
Beşincisi, insanın vicdanı zahiren mütenahi ise de batınen ebede bakıyor ve ebedi istiyor. Bu itibarla gayri mütenahi hükmünde olan o vicdan küfür ile mülevves olarak mahvolur gider. Altıncısı, zıt zıddına muannit ise de çok hususlarda mümasil olur. Binaenaleyh iman lezaiz-i ebediyeyi ismar ettiği gibi küfür de âlam-ı elimeyi ve ebediyeyi ahirette intaç etmesi şenindedir. Bu altı cihetten çıkan netice ve gayrı mütenahi olan bir ceza gayrı mütenahi bir cinayete karşı aynı adalettir. Yani Üstadların 28. lemada bu manayı şöyle beyan ediyor. Kısa bir zamandaki küfre mukabil hadsiz bir zaman cehennemde hapis nasıl adalet olur? El cevap, sene 365 gün hesabıyla bir dakikada katl 7 milyon 884 bin dakika hapis iktizası kanun adalet iken, beşeri kanunlara göre bir dakikada işlenen bir cinayette ne yapıyor? Bu kadar bir ceza gerektiriyor. Bir dakika küfür 1000 katl hükmünde olduğundan 20 sene ömrünü küfürle geçiren ve küfür ile ölen bir adam kanun adaletle 57 trilyon 201 milyar 200 milyon sene beşerin kanunu adaletiyle hapse müstahak olur. Beşerin kanunda 20 sene ömrünü küfür ile geçiren bir insan böyle bir cezaya yapıyor. İnsanların beşeri kanunlarına bu şekildeki bir cezayla mahkum oluyor. Elbette halidine fiha ebede adaleti ilahi ile veçhi muvafakatı bundan anlaşılıyor. Birbirinden gayet uzak iki adedin sırrı münasebeti şudur ki katl ve küfür, tahrif ve tecavüz olduğu için gayre tesirat yapar. Bir dakikada katl, laakal zahiri adete göre 15 sene maktulün hayatını selbeder. Onun yerine hapse girer. Bir dakika küfür, 1001 esma-i ilahiyeyi inkar ve nukuşlarını tezyif ve kainatın hukukuna tecavüz ve kemalatını inkar ve hadsiz delail-i vahdaniyeti tekzip ve şehadetlerini reddetmek olduğundan kafiri binler seneden ziyade esferi safiline atar, halidine de hapseder. Şurayı tekrar okuyalım. Bir dakika küfür, 1001 esma-i ilahiyeyi inkar ve nukuşlarını tezyif ve kainatın hukukuna tecavüz ve kemalatını inkar ve hadsiz delail-i vahdaniyeti tekzip ve şehadetlerini reddetmek olduğundan kafiri binler seneden ziyade esferi safiline atar, halidine de hapseder.
Ehli dalaletin şerrinden kainatın kızdıklarını ve anasır külliyenin hiddet ettiklerini ve umum mevcudatın galeyana geldiklerini Kur'an-ı Hakim mucizane ifade ediyor. Demek ki kafirlerin yapmış olduğu o inkar mevcudatı galeyana getirecek. Ondan sonra onlara hiddet edecek şekildeki bir hal, bir vaziyet olduğunu Kur'an bize ifade ediyor. Yani kavmi Nuh'un başına gelen tufan ile semavat ve arzın hücumunu ve kavmi Semud ve Ad'in inkarından hava unsurunun hiddetini ve kavmi Firavun'a karşı su unsurunun ve denizin galeyanını ve Karun'a karşı toprak unsurunun gayzını ve ehli küfre karşı ahirette tekadu temeyyezu minel gayz sırrıyla cehennemin gayzını ve öfkesini ve sair mevcudatın ehli küfür ve dalalete karşı hiddetini gösterip ilan ederek gayet müthiş bir tarza icazkarane ehli dalalet ve isyanı zecrediyor. Bu sırrıyla tekadu temeyyezu minel gayz ahirette cehennemin ondan sonra gayzını ve öfkesini ve sair mevcudatın ehli küfür ve dalalete karşı hiddetini gösterip ilan ederek gayet müthiş bir tarza ve icazkarane ehli dalalet ve isyanı yapmış olduğu o küfürden de vazgeçmek için bir şekilde onları zecrediyor, korkutuyor. Sual, ne için böyle ehemmiyetsiz insanların ehemmiyetsiz amelleri ve şahsi günahları kainatın hiddetini celbediyor? Ehemmiyetsiz hükmünde bir hal, bir vaziyet şeklinde insan bakıyor. Ondan sonra bu insanların yapmış olduğu o cinayet, o günah, o inkar neden kainatın hiddetini celbediyor? El cevap, bazı risalelerde ve sabık işaretlerde ispat edildiği gibi küfür ve dalalet müthiş bir tecavüzdür ve umum mevcudatı alakadar edecek bir cinayettir. Çünkü hilkat-ı kainatın bir netice-i azamı ubudiyet-i insaniyedir. Çünkü hilkat-ı kainatın, bu kainatın yaratılmasının netice-i azamı ubudiyet-i insaniyedir ve rububiyet-i ilahiye karşı iman ve itaat ile mukabeledir. Ve rububiyet-i ilahiye karşı iman ve itaat ile mukabeledir. Halbuki ehli küfür ve dalalet ise küfürdeki inkarıyla mevcudatın ille-i gayeleri ve sebebi bekaları olan o neticeyi azamı reddettikleri için umum mahlukatın hukuklarına bir nevi tecavüz olduğu gibi umum masnuatın aynelerinde cilveleri tezahür eden ve masnuatın kıymetlerini aynedarlık cihetinde âli eden esma-i ilahiyenin cilvelerini inkar ettikleri için o esma-i kutsiye karşı bir tezif olduğu gibi umum masnuatın kıymetini tenzil ile o masnuata karşı bir tahkir-i azimdir. Hem umum mevcudatın her biri birer vazife-i aliye ile muvazzaf, birer memur Rabbani derecesindeyken küfür vasıtasıyla sukut ettirip camit, fani, manasız bir mahluk menzilesine gösterilen umum mahlukatın hukukuna karşı bir nevi tahkirdir. Demek ki yapılan faaliyet zahiren ondan sonra bir çok küçük bir hal, bir vaziyet gibi gözükürken ama böyle bir mevcudatın hukukunu çiğniyor. Şurada yine bu manayı teyiden şöyle belirtiyor. Şeytanlar ve şeytanlara uyanlar <clears throat> dalalete suluk ettikleri için küçük bir hareketle çok tahribat yapabilirler. Ve çok mahlukatın hukukuna az bir fiille çok hasaret veriyorlar. Çok mahlukata hukukuna az bir fiile çok hasaret veriyorlar. Nasıl ki bir sultanın büyük bir ticaret gemisinde bir adam az bir hareketle belki küçük bir vazifeyi terk etmekle o gemiyle alakadar bütün vazifedarların semere-i saylerinin çalışmalarının neticesini ve netice-i amellerinin mahvına ve iptaline sebebiyet verdiği için o geminin sahibi zişanı o asiden o gemiyle alakadar olan bütün raiyetinin hesabına azim şikayetler edip dehşetli tehdit ediyor ve onun o cüz'i hareketini değil belki o hareketin müthiş neticelerine nazar alarak ve o sahibi zişanın zatına değil belki raiyetinin hukuku namına dehşetli bir cezaya çarpar. Yani bir sultanın bir gemisi, ticaret gemisi, gemide binlerce çalışan bulunuyor. Dolayısıyla dümen tutan dümence vazifesini ihmal etse gemi batsa. Şimdi ona desek ne yaptın? Bir şey yapmadım. Ama o bir şey yapmaması sonucu ne yapıyor? Meydana gelen o cezaya göre çarptırılıyor. O geminin batmasına sebebiyet vermiş oluyor. Dolayısıyla ehli küfür ve ehli dalalet bu şekilde zahiren kendilerine göre bir şey yapmamış oluyorlar ama o gemide diğer çalışan mevcudatın ondan sonra o raiyetin hukukuna zarar verdikleri için böyle müthiş sonuçlar, neticeler meydana geliyor. Aynen öyle de Sultan-ı Ezel ve Ebed dahi küre-i arz gemisinde ehli hidayetle beraber bulunan ehli dalalet olan Hizb-i Şeytan'ın zahiren cüz'i hatiatlarıyla ve isyanlarıyla pek çok mahlukatın hukukuna tecavüz ettikleri ve mevcudatın vezaif-i aliyelerinin neticelerinin iptal etmesine sebebiyet verdikleri için onlardan azim şikayet ve dehşetli tehdidat ve tahribatlarına karşı mühim tahşidat etmek aynı belagat içinde Mahz-ı hikmettir ve gayet münasip ve muvafıktır. Ve mutabık-ı muktezai haldir ki belagatın talifidir ve esasıdır ve israf-ı kelam olan mübalağadan münezzehtir. Malumdur ki böyle az bir hareketle çok çok tahribat yapan dehşetli düşmanlara karşı gayet metin bir kalaya iltica etmeyen çok perişan olur. İşte ey ehli iman, o çelik ve semavi kal'a Kur'an'dır, içine gir, kurtul. Zahiren yapmış oldukları şey küçük gibi gözükürken meydana gelen sonuç ve netice çok büyük olduğundan dolayı dolayısıyla o mahlukatın, mevcudatın sultanı, rayetinin hukukunu muhafaza etmek için cezalandırıyor. Böyle bir cezayla mahkum ediyor. Dolayısıyla ehli dalalet, ondan sonra ehli küfür. Şurada yine tekrar o kısmı okuyalım. Hilkat-ı kainatın bir netice-i azamı ubudiyeti insaniyedir ve rububiyeti ilahiye karşı iman ve itaat ile mukabeledir. Halbuki ehli küfür ve dalalet ise küfürdeki inkarıyla mevcudatın ille-i gayeleri ve sebebi bekaları olan o netice-i azamı reddettikleri için umum mahlukatın hukukuna bir nevi tecavüz olduğu gibi umum masnuatın aynelerinde cilveleri tezahür eden ve masnuatın kıymetlerini aynedarlık cihetinde âli eden Esma-i İlahiye'nin cilvelerini inkar ettikleri için o Esma-i Kutsiye'ye karşı bir tezyif olduğu gibi umum masnuatın kıymetini tenzil ile o masnuata karşı bir tahkir azimdir. Hem umum mevcudatın her biri birer vazife-i aliye ile muvazzaf birer memur-u Rabbani derecesindeyken küfür vasıtasıyla sukut ettirip camit, fani, manasız bir mahluk menzilesinde gösterdiğinden umum mahlukatın hukukuna karşı bir nevi tahkirdir. İşte enva dalalet derecatına göre az çok kainatın yaratılmasındaki hikmet-i Rabbaniye'ye ve dünyanın bekasındaki makasıd-ı sübhaniye zarar verdiği için ehli isyana ve ehli dalalete karşı kainat hiddete geliyor, mevcudat kızıyor, mahlukat öfkeleniyor. İşte enva dalalet derecatına göre az çok kainatın yaratılmasındaki hikmet-i Rabbaniye'ye ve dünyanın bekasındaki makasıd-ı sübhaniye'ye zarar verdiği için ehli isyana ve ehli dalalete karşı kainat hiddete geliyor, mevcudat kızıyor, mahlukat Öfkeleniyor. Ey cirmi ve cismi küçük ve cürmü ve zulmü büyük ve ayıp ve zenbi azim biçare insan. Kainatın hiddetinden, mahlukatın nefretinden, mevcudatın öfkesinden kurtulmak istersen işte kurtulmanın çaresi Kur'an-ı Hakim'in daire-i kutsiyesine girmektir. Ve Kur'an'ın mübelliği olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesine ittibadır. Gir ve tabi ol. Şeriatta denilmiştir ki cehennem cezai ameldir. Cehennem yapmış olduğumuz amellerin karşılığıdır. Fakat cennet fazl-ı ilahi iledir. Bunun sırrı hikmeti nedir? El cevap, sabık işaretlerde tebeyyün etti ki insan icatsız bir cüz ihtiyarı ile ve cüz'i bir kesb ile bir emri ademi veya bir emri itibari teşkil ile ve subut vermekle müthiş tahribata ve şerlere sebebiyet verdiği gibi. Bir bina yapılırken ademi bir şey hükmünde olan içine kullanılan çimento veya demir mesela az kullanması neticesinde yapıyor. Öyle bir binanın yıkılmasına sebebiyet veriyor. Yani bu onların çok güç ve kuvvet sarf etmesinden değil. Ondan sonra ademi bir şeye dayanabiliyor bu tahribatlar, bu şerler. Ve sübut vermekle müthiş tahribata ve şerlere sebebiyet verdiği gibi nefsi ve hevası, insanın nefsi ve hevası daima şerlere ve zararlara meyyal olduğu için o küçük kesbin neticesinden hasıl olan seyyiatın mesuliyetini o çeker. Çünkü onun nefsi istedi ve kendi kesbiyle sebebiyet verdi. Çünkü onun nefsi istedi ve kendi kesbiyle o çalışması yapıyor. Böyle bir sonucu, bir neticenin meydana gelmesine sebebiyet verdi. Ve şer ademi olduğu için abd ona fail oldu. Cenab-ı Hak da halk etti. Elbette o hadsiz cinayetin mesuliyetini nihayetsiz bir azap ile çekmeye müstahak olur. Ama hasanat ve hayrat ise madem ki vücudidirler, kesbi insani ve cüz-i ihtiyari onları illeti mucide olamaz. Kesbi insani ve cüz-i ihtiyari onları icat etmek için yeterli sebep şart olmuyor. İllet-i mucide olamaz. İnsan onda hakiki fail olamaz. Ve nefsi emmaresi de hasenata, iyiliklere taraftar değildir. Belki rahmet ilahiye onları ister ve kudret-i Rabbaniye icat eder. Yalnız insan iman ile, arzu ile, niyet ile sahip olabilir. Yalnız insan iman ile, arzu ile, niyet ile o yapılan hasenatlara, iyiliklere sahip olabilir. Ve sahip olduktan sonra o hasenat ise ona evvelce verilmiş olan vücut ve iman nimetleri gibi sabık, hadsiz niam-ı ilahiye bir şükürdür. Geçmiş nimetlere bakar. İnsan o hasenatları değil mi? Sahip olduktan sonra O hasenat ise, o iyilikler ise daha önce insana verilmiş olan pek çok nimetler var. Değil mi? Vücut gibi, iman gibi, ondan sonra şekildeki pek çok Cenab-ı Hak bize nimetlerde bulmuş. Dolayısıyla onların şükrüne bakıyor. O yapmış olduğumuz o hasenat, o iyilikler, verilen o nimetlerin şükrüne bakıyor. Vaad-i ilahi ile verilecek cennet ise fazl-ı rahmani ile verilir. Zahirde bir mükafattır, hakikatta fazıldır. Demek seyyiatta sebep nefistir, mücazat bizzat müstahaktır. Mücazata bizzat müstahaktır. Hasanatta ise sebep haktandır, illet de haktandır. Yalnız insan iman ile tesahüp eder, mükafatını isterim diyemez, fazlını beklerim diyebilir. Beyanat-ı sabıkadan da anlaşılıyor ki seyyiat intişar ve tecavüz ile taaddüt ettiğinden bir seyyiye 1000 yazılmalı, hasene ise vücudu olduğu için maddeten taaddüt etmediğinden, artmadığından ve abdin icadıyla ve nefsin arzusuyla olmadığından hiç yazılmamalı veya bir yazılmalıydı. Neden seyyiye bir yazılır, hasene 10 ve bazen 1000 yazılır? Dolayısıyla insanın yapmış olduğu iyiliklerde hem iktiza eden, ondan sonra rahmet ilahiye, halk eden kudret-i Rabbaniye, ama Cenab-ı Hak ne yapıyor? İyilikleri 10, 100, 1000 şeklindeki <clears throat> çok yazıyor ama kötülüğü isteyen nefs-i insaniye ona sebebiyet verilen mi? Kesbi insani. Dolayısıyla bu şekilde günahların çok yazılması lazım gelirken Cenab-ı Hak ne yapıyor? Bir olarak da yazıyor. El cevap, Cenab-ı Hak kemali rahmet ve cemali rahimiyetini o suret ile gösteriyor. Cenab-ı Hak kemali rahmet ve cemali rahimiyetini o suretle gösteriyor. İnsanların kendisine kulluk, ibadet etmesine, ebedi bir alemde böyle büyük bir mükafat ile karşılanması için ne yapıyor? Böyle bir rahmetin gelip muamele ediyor. Maalesef insanlar ve mesela ki ehli küfür ondan sonra bu rahmetten istifade etmemek için küfürde ve dalalette o şekilde devam edip ebedi bir cehennemi hak ediyor. Buna mukabil ne yapıyor? Ehli cennet içinde, ehli iman içinde böyle bir müjde olaraktan bulunuyor. Demek ki sevaplar yapıyor? 10, 100, 1000 o şekilde mübarek gecelerde 30 bine kadar sevap verebiliyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.